Biz şarkıcı Katy Perry, geçen yıl bir konserde, sosyal medyada viral gibi görünüyordu. Bazı Twitter kullanıcıları ünlü ismin felç olduğunu düşünürken, diğerleri şarkıcının aslında bir robot olduğunu iddia etti. Geçen gün, Doll Eye Hile etkinliğine atıfta bulunarak vurdu. Bebek gözü yeteneği 38 Buar şarkıcısı, Vogue'a viral bebek gözü için Life in Looks web serisi, Make-up ekibini izleme yeteneği hakkında konuşma yeteneği. Perry, görünüşünün yerinde olduğundan emin olmak için saç ve makyaj ekiplerine dikkat etmeyi sevdiğini söyledi. Perry, onu tedirgin ediyor, hile ile göz yapıyor. Ünlü isim bu durumu bir TikTok videosunda aşağıdaki gibi açıkladı: "Bebek Eye adlı bu hareketi yapıyorum. Kariyerim boyunca saçlarım ve makyaj için makyaj sandalyelerine oturdum. Görmek istiyorum ve not ver." Yüzüklerin Efendisi ve Karayip Korsanları gibi yapımlarda Orlando Bloom ile birlikte olan Perry'nin 2020'de Daisy Dove adında bir kızı var.